Merhaba Oyun Delisi takipçileri. Bugün iki tane hamburgerci var yanımda. <laughs> Bakalım hangisi daha iyi? Melih ile Serdar ayrı ayrı hamburger yapacaklar.
Ben iddialıyım hamburger yapmakta.
Ben mutfak konusunda çok kötüyüm ama bakalım V R konusunda da iddialıyım. Bakalım ikisinin ortalaması bir şey olacak mı bende?
Ben de V R'da kötüyüm, hamburgerde iyiyim.
<laughs>
Ne olur bilmiyorum.
Bakalım hangisi daha iyi? İstersen sırayla oynayalım.
Hadi bakalım.
Dükkanımdayım.
Kimin dükkanı?
Benim dükkan abi.
İsmi ne?
İsmi Şenburger abi.
<laughs>
Şenburger hoş geldin. Abicim gel, hoş geldin. Sen tipin biraz tuhaf ama neyse gel bakalım.
O garson mu şey mi? Müşteri mi?
Bu müşteri.
Yok, kır- kırmızı garson.
Ketçaplı hamburger istiyorsun.
<laughs>
Tamam. Hep ekmek burada. Ah, yere düştü.
Öp başına koy.
Gitti. Ketçap. Vay. Her, her yere sıkıyorsun ketçapı.
Peynir? Heh.
Sıralama bak çok önemli.
Buyur çocuğum.
Ek, tabak ver. Tabak, tabak, tabaksız gidiyor.
Oğlum tabaksız tabaksız olmaz.
<laughs>
Buyur evladım. Hemen hemen.
Yanlış vermiş. Peynir yoktu.
<laughs>
<laughs> Daha ilk hamburgerden gitti. <laughs> Bak bak geri koydu ketçapla.
Buyur çocuğum. Ne var peynirli peynirli götür abi.
Ben müşteri olsam müşteri olsam ankete basmıştım ha.
Götür abi.
<laughs> Doğru anket.
Vallahi yok abi ankette.
Masa, Serdar masalara anket koymaz ki. <laughs>
Şamburger'e giren yok galiba.
Evladım orada durmayın. Kapıya çıkın. Buyur edin müşteriye. Buyur edin. Gelin abim. Ablam, yenge gel. Buyur.
Önceden hazırlık yap.
Yenge de robot ha.
Ha, bunlar birlikte değilmiş ya.
<laughs> Robot yenge.
Robot yenge. Abi at sen önceden ya.
Tab- tabakları hazırla, tabakları.
Heh.
Ekmekler yan... <laughs> Ekmek değil, hamburger yanacak, dikkat et.
Ketçap bas abi, ketçap bas.
Evet bu.
Heh.
Güzel.
Al sen bunu götür. Sen ne istiyorsun?
Çift çift istiyor.
Çiftli. Bir tane hamburger var burada ama bozulur mu? Bozulmaz herhalde.
<laughs> Bozulmadan ver çabuk.
Hadi.
Oh düştüm. <laughs>
Ne verecek?
Hop.
<laughs> Karıştı.
Hop.
<laughs>
Hop.
Heh.
Heh.
Ee,
Serdar jingle'ın var mı ya, Şamburger jingle'ı?
Şamburger jingle hemen çalıyorum.
kaseti değiştir. <laughs> Kaseti taktı.
Bu değil, pardon.
Bu.
Evet, sen en büyük boy hamburger istiyorsun. Hemen.
Da-
Abi turşu. Turşu da koyuyor muyuz?
<laughs> Turşu istemiyor, yok.
Ama turşu yok burada. Turşu bugünlük yok. Bugünlük yok turşu.
Yarın gel verecek.
Yarın şey yapacağız ama bak.
Çok. Sen daha önce çalıştın mı ya şeyde?
Al bunu. Hamburgerci mi?
He.
Çalıştım ben ya.
Vallahi mi diyorsun?
Tabii.
Ne zaman?
Lisedeyken.
Belli. Elin, elin yatkın çünkü Serdar.
Peki ne? Bence paketçi falan mıydın?
Yok ya, ben direkt ızgaracıydım ya.
<laughs> Bence baksana.
Hop. SpongeBob SquarePants.
Ketçap, ketçap, ketçap.
Ketçabı koymadık.
Hep eksik malzeme. Ne yaptı?
Oh.
<laughs> Yanlış yere. Ha doğru.
Ketçap yere.
Çek.
Ke ketçap nerede?
Ketçap nerede? Ha düştü
Hamburgeri çek.
Ha yerine geldi tekrar.
geldi.
O müşteriye baktınız mı arkadaşlar? Şşş.
Müşteri yok orada.
Bana bakmayın.
Ya.
Bak bak kaç me- memnun müşteri var?
beş memnun müşterim var arkadaş. kırk kişi, beş yüz kırk kişi puan aldım.
beş yüz kırk iki güzel. Too easy.
Yalnız bu çok kolaydı. Too easy diyorum.
Aynen.
Melih Burger'e hoş geldiniz. Şimdi hemen hemen hazırlıyorum. Bizim müşteri veli nimetimiz efendim. Gel. Gel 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 abisi gel gel hamburgere gel hamburgere gel hamburgere gel hamburgere gel hamburgere gel.
<laughs> Bayağı müşteri çağırıyor.
Gel.
<laughs> Bak bak ne, ne istiyorlar?
Önce yapalım. Evet abicim ketçap istiyorsunuz. Hemen geliyor.
Melih, bak dükkanın önüne park ettiler.
Hemen geliyor abicim.
Onu kaldırıp istersen.
Şunu da şöyle alalım.
<laughs> Aynen, dükkanın önündeki fark etme.
Buyur abicim.
Birazdan mal gelecek.
Buyur abicim.
<laughs>
Bunu atalım.
Mal geldi.
Aa, niye atıyorsun?
Yok ya, biz müşterimize taze mal severiz abicim.
<laughs>
Kim girdi orada beyler?
Ayıp oldu.
Vallahi yine yandı. Abicim yok müşteri. Atıyorum, biz yeriz bunu abicim sonra. Gel abicim. Biz müşterimize iyi mal veririz. Gel abi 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 gel abi.
Geldi geldi.
Gel abi.
Ne geldi bak.
Ne istiyorsun? Kolay. Ketçap nerede lan? Heh. Gel abicim. Hop. Buyursunlar efendim. Buyursunlar efendim. Siz bir tane daha istediniz tabii ki efendim. Biraz bekleteceğim robot kardeş. Biraz bekleteceğim. Bir çilin yapsın. Buyursunlar efendim. Buyursunlar efendim. Şink. Buyursunlar, afiyetler olsun.
Yalnız çift el çalışıyor ha.
Tabii ki efendim bizde.
Çiftler çalışılıyor ya.
Müşteri veli nimet bizim ya.
Çiftler gayet kolay. Ben de çalıştım ama.
Yok ya.
Ben yapamam. <laughs> Bir sonraki seviyede göreceğiz. Hardal da gelince. Vay. Şimdiden
Buyursunlar efendim, buyursunlar efendim, buyursunlar efendim.
Yalnız usta biraz şey çalışıyor. O hijyenik çalışmıyor.
Biraz pis.
Her yere her şeyi koydu.
<laughs> siliyor oraları baştan.
Döküyorsun ama ketçabı. Ne oldu?
Gitti.
Bir şey olmaz abicim.
Hemen bak bak. Oh, <laughs> masanın üstünden koydu. <laughs>
Ha pardon, vermeyi unuttum. Buyurun.
Bayağı hızlı. Dükkan da olsa full çekse yine yetiştirecek.
Ne oldu?
Bitti. Süpersin.
beş tane. beş yüz kırk sekiz. Sen kaç yapmıştın? Sen, sen daha yapmıştın galiba.
beş yüz kırk iki miydi?
Neyse çok yakın ya zaten.
Benim mi?
İkimiz de
O yakın bir şeydi galiba.
Altı.
beşer tane yaptık. Too easy diyorum çünkü benim için bu çocuk oyuncağıydı.
En büyük level kaç burada?
on bir al.
on bir mi?
Yeter mi on bir?
Yeter.
Bak sağına bak, hardal geldi.
Hardal tamam. Gençler uyumayalım.
Hazır.
Buyurun abi. Abi hoş geldiniz.
Oğlum.
Şöyle buyurun oturun.
Hazır.
Camın yanına alalım sizi.
Konuşan, konuşan hazırlasın oğlum biraz.
Aynen ha.
Biz hazırlarız başkan.
Laf, laf var, aksiyon yok abi.
Bizde sıkıntı yok.
Şimdi yalnız gidecek.
Sen ne istiyorsun? En karışığından hamburger mi istiyorsun?
En karışığından.
Tamam yapıyorum.
İsim koy bunlara. Big Serdars. <laughs>
Big Serdar olmasın abi.
Hop. Hop.
Whopper. Whopper.
Peynir var.
Peynir. Hardal bas.
Arkadaşlar şş, bak bu karışık siparişleri almayın.
<laughs>
Bu kadar karışık sipariş almayın.
Abi bence doğru değildir bu ya.
Yok deyin ya, yok deyin.
Aa doğru yapmış ha.
Yok değil. Doğru yaptı.
Yoğun saat arkadaşlar.
Bak bak hardal sık. Ekmeğin üstü hardal. Ha, arada kopya verelim, karıştır. Yalnız her yeri sıkıyor ya hardalı.
Oo.
Hardal dökülüyor abi. Benim şeyim yok onda. Kasa...
Serdar, müşteri hardal sıkabiliyor musun?
Müşteri hardal sıkılmaz abi. Müşteri bizde. Veli nimet. Gel çocuğum, ne istiyorsun?
Yok yok yavaşladı yalnız bayağı.
Serdar değil mi?
Aynen.
Havaya girdi ya şamburger.
Havaya girdi de.
Çok boz şamburger çok bozdu ya.
<laughs> Çok bozdu, ilk günkü gibi değil.
Kanka artık gitmeyelim şamburgere, çok bozdu ya.
<laughs> Ca- caddede.
Çek abi. Paketçi nerede paketçi? O paketçiyi de <laughs> Tamam olur, karışır abi, karışır. İnsanız, hepimiz insanız.
Fedon gibi kırsana var şeyleri sonra tabakları. Ha? <laughs> Kırılıyor mu öyle?
<laughs> Bakalım. <laughs>
Lan nereye gitti?
Kim nereye gitti? Har
Yanlış koyduğun gibi bir his var ama dur bakalım.
evet.
Yok, doğru gidiyorum, doğru gidiyorum.
Yok, hardal yanlış yer.
Dur dur, boş ver boş ver.
Neyse.
Hardal ekmeğin üstünde işte.
Mü- müşteri almayınca anlar o. Sen devam et de müşteri almayınca.
Bak.
Al çocuğum al sen bunları.
Bak.
Ya.
<laughs> Yeniden yap, yeniden.
Sen
Tabağı da attı. Oğlum her her şeyde tabak kırılır mı ya? Bak bak eti bekliyor. Az pişmiş olacak.
Şamburger çok bozdu vallahi.
Heh, tamam.
Çok bozdu şamburger.
Bak bak nasıl dikkatli. Bir kere yanlış yaptı ya.
Kon- artık konuşmuyor zaten.
Oğlum götürsene, ne bekliyorsun?
Aynen. <laughs> Gitti gitti o.
Ha sen sen Mehmet'sin, tamam.
İkinci istiyor.
<laughs> Kafayı aldı herif.
<laughs> Gar garsonlar ikiz yok, iki tane istiyor. Yan yana gelmişler.
Tamam abicim kızma, hemen geliyor abicim. Ekmek koymadık. Evet. Evet. Evet abime ketçap.
<laughs> Abime bol bol.
Yanlış yaptı Serdar yine.
Neyse boş ver.
Yanlış yapmadım ya.
İyi tamam.
Tamam.
Et, peynir, ketçap.
<laughs> Hadi çabuk piş piş piş.
Bir daha et.
Bir tane
Doğru doğru evet.
Bir daha peynir.
Peynir, hardal.
hardal.
Sonra kapat.
Hardal.
Biraz da müşteriye sık abi.
Kapat biraz daha.
Çok uğraştırdı.
Al evladım. Evladım uyumayın. Dışarıdan müşteri böyle dedin.
Kola vermiyor mu müşterilere?
Nerede kola mı var?
Kola orada var da garsonlar veriyordu.
Ha.
Ablacığım ne pis bir insan çıktın. Ne biçim geğiriyorsun?
Bir dakika baba. Serdar bak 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 bakayım.
Bak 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 bak. üç yüz altmış puan.
üç. üç tane memnun. iki tane memnuniyetsiz.
İki tane kaçtı.
üç yüz altmış puanım var. yirmi puan da bonus. üç yüz altmış puanım oldu bunda.
İyi.
İki tane memnuniyetsiz var abi.
Uh!
Geleyim ben şimdi oraya.
E sıra sende.
Melih'ciğim ben bir yemeğe çıkayım. Gel.
<laughs> Sen yerime geç.
Sen bir yerime bak benim ya.
Gel. Melih Burger, Melih Burger. Evet efendim. Buyursunlar efendim. Buyursunlar efendim.
<laughs> Nasıl dörder dörder?
Buyursunlar efendim.
Bu on bir, level on bir değil mi bu?
Aynen. Bak hardalı gördün sağda.
Gördüm abi, gördüm.
Bak nasıl çekiyor onu.
Siz ne istediniz abicim?
<laughs> Masaya koydu.
Aman yanlış yaptık.
Önce hardal. Aa, döküldü hardal. Üzerine de döktü.
Aha. Ah.
Gel. Oo siz iyi müşteri. Hemen hemen. Tabii efendim.
Bunlar pahalı burgerler.
Bunlar pahalı. Girmeyelim arkadaşlar, girmeyelim.
Bak <laughs> nasıl?
Ha siz.
Bir taraftan da yapıyor.
SpongeBob ya.
<laughs>
Biraz size kalmış şey verdik ama kusura bakmayın. Olacak o kadar. Ama yandı bunlar.
Yandı. At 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 at.
At, at, at abicim bunları.
Zarar. <laughs> Etin kilosu kaç para biliyor musun?
Vallahi evet, zarar ettik bugün ya. Gel abim.
Kapat dükkanı oğlum yani bu kadar eti çöpe atacaksan.
<laughs> Yok.
Siz buyursunlar efendim, buyursunlar efendim, buyursunlar efendim.
Köfte. <laughs> Köfteyi bol ekmekle yapıyor. <laughs> O yüzden rahat.
Oğlum dur, karıştırmayın ya.
<laughs> Hop.
Biraz size hop, he? Şakacı, şakacı, şakacı. Evet efendim, buyursunlar efendim.
Masa karıştı yalnız.
Müşte neydi şeylerinizi bize, şikayetlerinizi arkadaşlarınıza.
Öyle değil.
Öyle bir laf var, neydi?
Batarsın.
Batarsın. <laughs>
Neydi?
Memnuniyetinizi...
Beş tane mutlu müşteri Serdar Bey.
Evet, bunda, bunda da geldi.
Eee, beş mutlu müşteri.
Bak, baksana bir kağıda sen.
Bir söyleyeceğim. Too easy derim ben buna.
beş yüz kırk beş.
Bir tane daha var.
Ben buna too easy derim çünkü Melih Burger'de sınırı yok efendim.
Oo, on altı.
Sağa baksana, sağa bak. Bak ha, onu keseceksin.
Ha ama nasıl keseceğiz lan?
Onu kes. Bak bir. Şimdi kes.
Ha?
Bıçağı al. Tık. Heh, öyle bir daha vur. Gerçi her defasında bir kere kes.
Kanka.
Tamam.
Oo siz buyursunlar efendim. Buyursunlar efendim.
Karıştı.
Buyursunlar, hıyar da verelim size. Buyurun. Melih Burger, Melih Burger. Çak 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 çak. Buyursunlar efendim. Ama siz iyi müşterisiniz, sizi kaybetmeyelim. Veli nimetimizsiniz efendim.
Yanlış yaptın.
Yok yok, o yedek.
Buyursunlar efendim.
Yedek yedek.
He.
Ne oldu? Ses kesildi yan taraftan. Serdar Bey.
Yok yok.
Şemburger'e benzemez bizim buralar.
Yine hızlı ızgaracı çıktı.
Kankası.
<laughs> Ters düz yapıyor bir de.
Ne istediniz buyurun. Geğirmeyelim.
<laughs>
Sizi çok az bekleteceğim. Biraz buranın içine ettim ben çünkü. Panik yok.
Hardal.
Tabii efendim. Tabii efendim, buyursunlar efendim.
Oha. Bravo yalnız.
Vallahi.
At bunu.
<laughs> Hardallı yalı üstünü.
Yok artık Tamer, ne yaptın Tamer? O kadar. Aman yanlış yaptık bunda ya.
E, ekmekle sildir.
Bunu boş ver. Gel. Romantik müzik çalmayın. Daha dinamik müzik çalın arkadaşlar.
Değiştir kaseti.
Değiştir kaseti, değiştir.
Boş ver şimdi.
Kaseti değiştir.
Kasetle uğraşamayacağım.
<laughs> Attı yere.
Bak tabağı üzerine koyunca direkt üzerine çıkıyor etler.
Aynen. Salatayla salatayla bıçağı kesiyor.
<laughs>
<laughs>
Ha siz buyursunlar efendim. Buyursunlar.
Buyursunlar.
Salatalık da kesiyorsun kesiyorsun hiç tükenmiyor sonsuz salatalık.
Ne istediniz?
<laughs> Çaylar müesseseden mi?
Çay yok abi. Çay çok hızlı çalıştığımız için çay veremiyoruz. Yoğun günlerde çay yok.
Yiyen gitsin.
Ama ne oldu?
Aynen. Fast food.
Ha şu buyursun. Burası fast food.
<laughs>
Ne oldu? He?
Bitti mi? Yok. Müşteri yok.
Bunlar artık dört mutlu müşteri.
Vallahi.
Teşekkür ediyorum.
Oo, kaç
Evet.
Bravo.
mutsuz? Mutsuz da var orada.
Bravo. Bak bir, bir daha baksana.
Ulan on altıncı bölümde onsuz mutsuz oldu oğlum.
<laughs> Bakmadı bile.
Bak. Bu ortalama bu da oğlum, mutsuz değil zaten. Bu bir daha yerim diyor yani. Bak. Ne diyor?
Bir daha yerim diyor.
Bir daha yerim diyor abi, çok şey yapma sen de.
Galip kim oldu?
Melih oldu bu durumda.
Ben konuşmayayım diyeceğim ama.
Şöyle yapayım. <laughs> Şöyle
<laughs>
Melih V R oyunlarında iyi ya, tebrik ederim.
kaldıralım.
Estağfurullah. Abi sen de tecrübeliydin hamburger falan ama.
Ama ya ben hijyenik çalıştım.
<laughs>
Öyle söyleyeyim. Sen biraz dağınık <laughs> çalıştın.
Ben tezgah falan attım.
Ben senin, ben senin dükkana gelmem.
Etleri tezgah attım. <laughs> Ben de, ben de kendim yemem zaten.
<laughs> Gayet eğlenceliydi arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Şu anda ekranda iki farklı sanal gerçeklik videosunu görüyorsunuz. Onlardan herhangi birine tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.